Abeslang. Çocuğun arabasından söktüğüm tekerler. Bu tekerlerle bir şeyler yapacağız. Bu pil dokuz voltluk. Bu buton, basıp çekeceğiz elimizi. Bu, bu bir disk mi desem ne desem, öyle bir şey işte. Elektrik motoru, D C motor namı diğer. Bu o deminki pilin kafasına geçen konnektör müdür nedir? Lamba, ampul. Bunu da projemizde kullanacağız. Rod. Şimdi bu abeslanglarla ben işe başlayayım. Ya biz çocuklukta ne kadar mutlu, kolay mutlu edilebilen şeylerdik. Gerçi, e, bu abeslanglar daha sonra çıktı ama küçükken doktora gittiğimizde ağzımıza şey sokarlardı. Böyle şu zımbırtılardan. Hatta böyle mızmızlanan çocuklara doktorlar verirdi bunları oynasınlar diye. Çocuklar da bunları bir matah bir şey zannederdi de öyle elinde şey yapardı. Şimdiki çocuklara tablet verdiğinde falan niye bu iPad değil ya da ne bileyim başka bir şey verdiğinde beğenmiyorlar, mutlu olmuyorlar ya. Gerçekten bizim zamanımızda mutlu olmak sanırım daha kolaydı. Neyse, şimdi bu geyik muhabbetini yaparken bir yandan da ben bu şeyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi o abeslangların üstüne pili monte ettim. Pilin üstüne am, şu motoru monte ettim ve şimdi de pille motor bağlantısını yapıyorum. Şu lehim telinden çıkan buharın tehlikeli olup olmadığı hususunu gerçekten merak ediyorum. Çünkü, e, bu kalay kurşun muydu ya, lehim bileşimi bilmiyorum ama, e, hem kalay hem kurşun ikisi de ağır metal. Herhalde bunların buharı da zararlıdır diye düşünüyorum. Sakat iş ya valla. Neyse ya, şu çocuğun arabalarını sürekli tırtıklıyorum evde. Ee, doğru dürüst arabası kalmadı çocuğun. Böyle tekerlerini mekerlerini bir şeylerini çalıyorum. Valla böyle Çocuğa iyi baba olamıyor muyuz nedir? Bir taraftan da vicdan azabı şey yapıyorum. Aa, bu alet çalışıyor gördüğünüz gibi. Ee, ne yaptığım hususunda bir fikriniz yok ama işte teker meker olunca ufak tefek tahminleriniz vardır. O zaman ben sizi daha fazla bekletmeden açıklayayım. Ne yapıyorum açıklayayım. Evet, açıklıyorum. Şimdi her zamanki gibi kahvede oturmuş, hallice rengi idrara benzeyen ve kokusu da amonyak kokusunu aratmayan çaylarımızı yudumlarken bu sefer de garip bir e, araba durdu. E, hep Amerikan arabası durduğundan dolayı alışkındık ama bu sefer bir Japon arabası durdu kapıda. Lexus marka. Neyse, içinden çekik gözlü amcalar indi. Garip Japon, geleneksel Japon selamlaşmaları vesaire vesaire. Konuşuyor böyle. Tabii ben de eskiden biz hem Bruce Lee filmlerinden hem e, Toranaga, Moronaga es, yani eski nesil hatırlar ama gençler bilmez. Ana dilime yakın Japonca biliyorum dizilerden dolayı. Hiç zorluk çekmeden konuşmaya başladım. Tabii etkilendiler. Bilin bakalım gelenler hangi firmadandı? Evet, açıklıyorum. Yamaha. Evet, Yamaha firmasından geldiler. Ve dediler ki bana, Altuğ Bey, buyurun dedim. Biliyorsunuz çağımız elektrikli çağ. Evet. Ve biz de bu motorlar hususunda gerçekten çok geride kaldık. Hala motorlarımız benzinli, elektrikli bir motorumuz yok. Bu hususta bize yardımcı olabilir misiniz dediler. Ayrıca dediler sizi sosyal medyadan, YouTube'dan takip ediyoruz. Gerçekten mükemmel videolar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Peki like atıyor musunuz dedim. Tabii ki dediler ya, like atmaz mıyız? Like atıyoruz, çanı açıyoruz, öyle şeyler yapıyoruz, hatta paylaşıyoruz falan dediler. Neyse, teşekkür ederim dedim. Neyse, sonuçta bu hususta onlara dediğim şey şu. Gerçekten yerine geldiniz. Benim dedem Kore Savaşı'nda sizin o taraflarda bulunmuş, hatta savaştan kaçtığı için oralarda kalmış. Daha sonra da ismini Daihatsu Yamaha olarak değiştirmiş bir adam. Ben öyle bir adamın torunuyum ki bu motoru mu yapamayacağım? Hay hay yaparım dedim ve kolları sıvadım. Dolayısıyla bu herhalde ki teknoloji, motor teknolojisi tarihinde ilk elektrikli motor olarak konsepti yaptım. Ve e, kazan kazan politikası benim mottom olduğu için dolayısıyla şurada Pepsi Cola'nın kurumsal renklerini de kullanarak belki onlar da sponsor olur, üç beş atarlar diye konstrüksiyonu Pepsi kutusundan yaptım. Ama arkadaş bu Pepsi Cola'dır, bu firmalar ne kadar cimri ya. O kadar adamların videolarını, şeylerini, mal, malzemelerini kullanıyoruz ya. Arkadaş ya bir kola ısmarlayalım demezler mi ya? Ne kadar duyarsız insanlarsınız ya. C E O'lar size diyorum. Allah Allah. Neyse. Al işte geyik yaparken motoru da tamamlamış oldum. Elektrikli yüzde yüz, üç yüz beş yüz kilometre yapar diye düşünüyorum. Denemedik. İyi, dışarıya çık bir deneyelim ya. Gerçi bu arazi motoru gibi oldu ya. Bunu arazide deneyelim. Evet, bahçeye çıktım ve bahçede bunu bir camın üstüne koydum ki şekil olsun. Lansman yapıyoruz. Evet, lansman. Birazdan göz sürüş performansını bilmiyorum, dener miyiz? Olabilir. Bakarız. Gördüğünüz gibi motor budur. Yamaha'dır. Hani derler ya yok bilmem kaç C C falan. Bunda C C yok abi. Bunda elektrik motoru var. Ha bunda da K V olur işte. Yok yirmi beş K V, elli K V falan. O işlerden de anlamam ya. Neyse. Mevzu bu. Proje bu. Siz kendinize iyi bakın. Like mike da atın ara sıra. Başka bir projede buluşuruz inşallah. Hadi kolay gelsin.